Bir Türk orkestrasının, yanılmıyorsam bir 50 yıl önce bir Türk orkestrası İskoçya'da konser vermiş. Çok memnun kalmışlar.
Gittiğiniz ülkelerde Türklere dair, Türk kültürüne dair, Türk sanatçılarına dair pek çok izlenim bırakıyorsunuz ve muhteşem bir tanıtım.
Evet. Sordular, siz ne için geldiniz diye bana. Ben dedim bu arkada gördüğünüz müzisyenlerle <laughs> beraber geldim işte, yöneticiyim. Aa ne güzel falan, Birleşik Krallık turnesi.
Carlo Tenan 2 yıldır Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası'nın daimi şefi. İstanbul'da nefis konserler verdi.
It's something very, very inner to our spirit. And I think in 2 years we <laughs> have done many, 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 many things.
Aysun Öz'le Başka Şeyler'den merhabalar. Bugün İngiltere'deyiz, Londra'dayız. Çünkü Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası 7 yıl aradan sonra 5 konserlik bir Birleşik Krallık turnesine çıktı. Bu turnede olmak, bu Londra'da onları burada izlemek gerçekten çok heyecan verici. Zaten güzel haberlerini alıyorduk. Edinburgh'da sold out konserler, ayakta alkış, 3,5 dakika ayakta alkışlanmış Borusan Filarmoni Orkestrası. Bunların hepsinin haberini aldık. Ama bu akşam ben canlı canlı dinleyeceğim Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası'nı. Ama öncelikle Borusan Sanat Müdürü sevgili Aydın Dorsay'la hem BİFO'nun 25. yılını hem de BİFO'nun Birleşik Krallık'a gerçekleştirdiği bu turneyi konuşmak istiyorum. Evet Aydın, sizinle birlikte olmak, burada aranızda olmak ve heyecanınızı paylaşmak benim için muhteşem bir şey. Öncelikle 25. yıl kutlu olsun.
Teşekkür ederiz Aysun.
Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası deyince ben heyecanlanıyorum. Çünkü İstanbul'da nefis konserler dinliyoruz. Her ay bu ay ne var acaba diye böyle heyecanla bakıyorum. Her ne kadar sezon öncesinde genel programı sen bize anlatsan da ama her ay bu ay ne dinleyeceğiz diye heyecanlanıyorum. İstanbul'da nefis konserler dinliyoruz. Hazır Londra'dayken 25. yıldan önce bu Birleşik Krallık turnesini biraz anlat istiyorum. Çünkü bir Türk orkestrasının turneye çıkması, dünyanın başka bir noktasına gitmesi bizim çok karşılaştığımız bir şey değil. Neticede siz salgından önce bunu sık sık yapıyordunuz ama araya bir salgın girdi ve şimdi bir aradan sonra tekrar BİFO turneye çıktı.
Evet. Aynen.
Neler oluyor?
Neler oluyor? Dediğin gibi esasında 2022 yılında biz bu turnenin planlamalarına başladık. Yani 3 yıllık bir süreç. Hem mekanları gözledik, hem mekanlarla görüştük, programlamayı Baktık. Çünkü biz sonuçta burada davet alarak gelen bir orkestrayız.
Evet.
Yani bu 5 konserde de işte ikisini gerçekleştirdik. Perth ve Edinburgh. Bugün Londra, yarın Guildford, Perşembe günü Sheffield'da. Onların sezon programlarına dahil olduk. Ve şu anda tabii ki 7 sene sonra ilk defa biz de turneye çıkıyoruz. Bahsettiğim gibi salgın ve işte bir sürü olaydan sonra.
Evet.
Biz de çok gururluyuz. Çünkü hem Türkiye'yi, hem Borusan markasını, hem Türk müzisyenlerini, programda yer alan Türk bestecilerle Türk klasik bestecilerini gururlu bir şekilde ve en iyi şekilde yurt dışında temsil edeceğimiz için hem heyecanlıyız hem gururluyuz. İki konserimiz de çok iyi geçti.
Evet.
Açıkçası turne çok iyi gidiyor.
3,5 dakika alkışlar.
Alkışlandık.
Evet.
Evet ve zaten o Edinburgh'da Usher Hall'da yaptığımız konserde bütün seyirci hatta böyle neredeyse ayakta alkışladı diyebilirim.
Evet.
Hava da çok güzeldi, salon doluydu. Bu normalde pek salon dolu olmazmış.
Çünkü günün ortası, pazar günü saat 3.30'da Edinburgh'da güneş var ve insanlar güneşi bırakıp, parkı, bahçeyi bırakıp konser salonuna gelip konser dinledi.
Hı hı.
Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası'nı dinledi.
Evet.
Bu kolay bir şey değil.
Değil, evet. Onu bize oradaki yerel halktan da söylediler. Hatta ben birkaç kişiyle konuştum. Hatta geri bildirimleri orada da aldık. Çok memnun olmuşlar bir Türk orkestrasının. Yanılmıyorsam bir 50 yıl önce bir Türk orkestrası İskoçya'da konser vermiş.
Evet.
Çok memnun kalmışlar. Hatta dediğin gibi bir pazar günü sıcak hava, ki onlara göre bir sıcak havada.
Evet, onlara göre sıcak, güneşli.
<laughs> Güneşli, aynen bir havada böyle güzel bir orkestrayı dinledikleri için çok memnun olduklarını bize çıkarken söylediler.
<laughs>
Biz zaten çok memnun kaldık. Hem misafirperverliklerinden mekanın hem de performans olarak da kendimiz de çok kendimizden gurur duyduk.
Evet.
O yüzden güzel bir konser oldu.
Evet. Biz dün geldik Londra'ya ve konser nasıl geçti heyecanla sorduğumuzda herkes çok heyecanla anlattı.
Hı hı.
Bayılmış gerçekten Edinburghlular.
Hı hı.
Çok beğenmişler. Neticede orada Türk bestecilerin eserleri de çalındı.
Var.
Ve uzun da bir konser, 3 saat.
Yani şöyle, esasında program 95 dakika fakat sahneye giriş çıkışlar, çünkü her eserde bazı müzisyenler değişiyor.
Hı hı. Evet.
En sonunda da bir anko, yani bis parçamız var.
Tabii.
Orada da hatta Muammer Sun'un Dönüşüm eserini çalıyoruz. Beethoven altının üzerine bu geliyor.
Hı hı.
O yüzden böyle bir hani Beethoven'ın o pastoral seslerinden sonra bir anda yani Avrupalıların oryantal dedi ama bizim esasında Türk ezgilerinden oluşan Muammer Sun'un da hareketli bir eseriyle konseri bitiriyoruz. O onları böyle gider, yani biz güzelce bir dans ederek uğurlamışız gibi oluyor. O yüzden keyifli bir programdı.
Evet.
Yaklaşık yani 95 dakika. Ama burada Londra'da bir ekstra eserimiz daha var.
Evet.
Ferit Tüzün'ün Nasrettin Hoca eserini çalacağız. Bizim orkestra da ilk defa çalacak bunu bu arada.
Aa.
Daha önce çalmamıştık. O yüzden onun da bir ayrı heyecanı var. Buradaki program yaklaşık bir 110 dakika falan sürecek. Valla biz heyecanlıyız. 110 dakika çok hızlı geçiyor esasında.
Evet.
Öyle.
Ben de heyecanlıyım. Ben de bu akşam dinleyeceğim Nasrettin Hoca'yı.
Evet.
Ben de hep beraber, hep herkesle birlikte ilk defa dinleyeceğim. Dolayısıyla turne çok güzel geçiyor. Bundan sonra yayınlandığında turne bitmiş olacak büyük ihtimalle. Ama nefis bir 5 konserlik Birleşik Krallık turnesiyle de İstanbul'a döneceksiniz.
Evet.
Turne yapmak, özellikle de filarmoni orkestrasıyla turne yapmak hiç kolay değil. Gittiğiniz ülkelerde Türklere dair, Türk kültürüne dair, Türk sanatçılarına dair pek çok izlenim bırakıyorsunuz ve muhteşem bir tanıtım. Şu anda en çok ihtiyacımız olan şey ülkemizin sanatla anılması.
Evet.
O yüzden ayrıca çok teşekkürler. Tabii biz sizden sonra geldiğimiz için Birleşik Krallığa girerken işte niçin geldiniz diye pasaportta soruyorlar. Biz de işte Borusan Filarmoni Orkestrası'nın konseri için geldik dediğimizde aa tamam dedi, burada gönderdi bizi. Hani kaç gün kalacaksın, ne zaman dönüyorsun ki bazen uçak biletini görmek isterler, otel rezervasyonunu görmek isterler.
Tabii.
Yani sıkıdır neticede o pasaport kontrolü. Yani zaten haberleri varmış çünkü siz bizden 2-3 gün önce 100 küsür kişiyle <laughs> giriş yaptınız.
Yüz kişi, evet. Girdi, evet, aynen. Hatta biz de girerken sordular, siz ne için geldiniz diye bana. Ben dedim bu arkada gördüğünüz müzisyenlerle <laughs> beraber geldim işte, yöneticiyim. Aa ne güzel falan, Birleşik Krallık turnesi. Yani oradaki kapıdaki vize memuru bile hani bir heyecanlandı.
Evet.
Bizi de tabii böyle şeyler çok mutlu ediyor. Çünkü hani dediğin gibi sanatla ülkemizi temsil edebilmek ve bu sanatın işte iyileştirici gücünü, birleştirici gücünü burada da bir şekilde gösterebilmek çok önemli.
Evet.
O yüzden çok keyifli geçiyor.
Evet. Tabii Londra'ya gelene kadar biraz geçmiş turnelerden de bahsetsene.
Tabii.
Neticede Çin'e kadar Hong Kong'a gitmiş bir orkestra.
Evet, Hong Kong'a gittik. Hong Kong'a gittik. Evet, bu esasında şöyle tabii biz 2010'da Salzburg Festivali'nin açılış etkinliklerinde ilk defa yurt dışında, yani benim de başladığım dönem olarak söyleyeyim, beraber gittik. Ondan sonra 2014'te BBC Proms'ta ilk yer alan Türk Orkestrası olarak Londra'da bir konserimiz olmuştu.
Hı hı.
O hatta Birinci Dünya Savaşı'nın 100. yılıydı. O yüzden de bizim bir eser siparişimiz vardı Prokofiev'in torunu Gabriel Prokofiev'e.
Hı hı.
Ondan sonra 15, 16, 17, 18 üst üste Avrupa'da turnelerimiz oldu. 2017'de bir de bahsettiğim gibi Hong Kong Müzik ve Sanat Festivali'nde iki konserle yer almıştık. Bir konserde Vadim Repin, bir konserde Gülsün Onay bize solist olmuştu.
Hı hı.
Gülsün Onay'la da Adnan Saygun piyano konçertosunu çalmıştık. Yani biz zaten bütün programlarımızda, yani yurt dışında yaptığımız programlarda hep bir Türk eserini ya soliste konçerto olarak ya da senfoni veya küçük eser olarak koyuyoruz.
Evet.
Zaten bislerimiz genelde Türk eseri oluyor veya genelde böyle vurucu bir eser seçmeye çalışıyoruz ki seyirci böyle en son bizden hani heyecanla ayrılsın diye.
Evet. Van Merson'un dönüşümü gibi.
Dönüşüm de dönüşüm gibi. Daha önceki şeylerde, turnelerde Köçekçe'yi, Erkin'in Köçekçesini kullanmıştık.
Valla yani güzel de geçti. Yanılmıyorsam bu 7. turnemiz falan olması lazım.
Evet, evet. Devam da edecek turneler, öyle değil mi?
Aa tabii.
Çünkü dün akşam Zeynep Hamedi onun müjdesini verdi.
Evet.
Yeni yerler var aklımızda diye.
Var.
Ne kadar güzel bu turnenin devam etmesi her yerde.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yani BİFO'nun dünyanın öbür ucunda çalması neticede hepimiz için çok büyük bir kazanç. 25. yıl Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası 25.
Evet.
yılını kutluyor. Yani bir filarmoni orkestrasının, ki Borusan Filarmoni Orkestrası, özel bir filarmoni orkestrasının 25.
Hı.
yılını kutlaması da çok kıymetli. Belki hani dünya üzerinde birkaç yüzyıllık filarmoni orkestraları ya da senfoni orkestraları olabilir ama bizim ülkemiz için 25 yıl iyi bir yıl yani.
Evet. Çok uzun.
Çok uzun bir yıl. Yani festivallerimiz bile yani en eski İKSV'nin müzik festivali 52 mi oldu?
Tabii. İKSV Müzik Festivali var işte 50. 52-53 olacak şimdi. Hı.
53 olacak. Dolayısıyla hani o 53'ten bahsederken 25 çok iyi.
Hesapladım. Tabii Cumhuriyetimizde 102 yaşında olduğunu düşünürsek bu sene, yani 25 yıllık çeyreği kadar uzun soluklu bir orkestra.
Çeyreğe kadar.
Yani burada tabii ki öncelikle Kocabıyık ailesinin, Holding, Borusan Holding ve şirketlerin, Zeynep Hamedi'nin, Borusan Kocabıyık Vakfı, onların desteği önemli.
Evet.
Onun dışında tabii ekiplerin canla başla çalışıp özverili çalışması, planlı çalışması ve hep üzerine ekleyerek devam ettiğimiz için bu 25 yılı tamamladık. Umarım bu 50 olur. Sonrasında da daha uzun, o bahsettiğim 100 yıllık orkestraların şeyine gelebiliriz.
Evet. Evet inşallah. Tabii kocaman, yani 100 kişiye varan bir orkestradan bahsediyoruz.
Evet.
Bazı eserlerde 100. yıl konserinde 100 kişiydi.
100 kişiydik, evet.
Evet. Fazıl Say'ın da bestesinin olduğu.
Evet, bizim sipariş ettiğimiz 6. Senfonisi 100 yaşında bir çocuk eserinde tabii 99 kişi falan olması lazım.
Evet.
Öyle bir sayı vardı.
Ben de hani 100 gibi hatırlıyorum.
Evet.
Dolayısıyla bu 100 kişilik bir orkestra hiç kolay bir şey değil. Yani oda orkestrasından bahsetmiyoruz. Yani 100 kişilik bir orkestra.
Evet.
O yüzden hem bunu maddi manevi kolay bir şey değil. Yani çok büyük şeylerden bahsediyoruz, öyle değil mi?
Evet. Evet.
Yani ve hani 100 sanatçı demek bu. 100 sanatçı egosu demek.
<laughs> Tabii.
<laughs> Ama çok da uyumlu çalışan bir orkestra bir taraftan.
Tabii.
Yani ben hep şeyi söylerim, korolarda, orkestralarda benim için hani demokrasinin beşiği gibi olan yerler. Herkes birbirini dinler, ayrı ses çıkarabilir ama birbirini dinler ve uyum içinde de çalışır.
Tabii.
O yüzden müthiş bir değer.
Tabii yani şimdi 100 kişi dediğin gibi hem farklı düşünceler, görüşler, hep sonuçta farklı karakterler.
Tabii.
Öncelikle sahne üzerinde onların başında bir kişi var. Şefimiz var işte, Carlo Tenan da burada bahsetmiş olayım.
Şefimiz var.
O şef orada artık demokrasiyi biraz kesiyor ve diyor ki benim dediğim olacak. Ama tabii ki bu bir uyum içinde, çok seslilik. Turneye geldiğimizde 100 kişiyi hareket ettirmek ekiplerimizin <laughs> çok önemli bir yaptı, yani önemini burada vurgulamak isterim. Çünkü ama şöyle 100 kişiyi hareket ettirmek için tabii her dakikasını hesapladığımız, planladığımız bir...
Tabii. O yüzden 3 yıl sürüyordur zaten tüm bunlar.
Evet, her dakikayı hesaplıyorsun. Nerede yemek yerler, nerede ne yapılır, bir sorun. Yani sonuçta biz hazırlık olarak sadece hani uçakları, otelleri değil, yiyeceği, içeceği yerlere bakıyoruz. Mekanları kontrol ediyorsun, güvenlik kontrolü yapıyorsun. Olabilecek soruları önden hazırlanıyorsun. Tecrübeyle tabii bunlar daha kolaylaşıyor cevap vermek veya gelebilecek sorular.
Evet.
Ondan sonra da 100 kişiyi alıp yola çıkıyorsun. Tabii ki yolda ufak tefek aksaklıklar, öngörmediğin şeyler oluyor. Sonuçta insanla çalışıyoruz.
Muhakkak olur. Tabii.
Ama hani profesyonel ve tecrübelendikçe daha doğrusu bu sorunları çözmek daha kolay oluyor. O yüzden 100 kişiyle gezmek bazen daha kolay. Yani yerine göre.
Evet ama hiç kolay.
<laughs>
Yani uçakta 100 kişi, otelde 100 kişi. Yani çok büyük organizasyonlar.
Yani evet. Yani yalnız kalmak istersen bayağı uzağa gitmen gerekir. Yani öyle bir şey var.
<laughs> Şu anda mesela Chelsea'de o kadar çok Türk var ki elini atsam sanatçı ile karşılaşıyorum.
<laughs> Var var. Evet. Evet, evet.
Carlo Tenan'dan da bahsetmek istiyorum.
Hı.
Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası'nın sanat yönetmeni ve daimi şefi.
Evet. Evet.
2 yıldır biz, 2 yıldır dinliyoruz değil mi? 2 yıl kaldı aklımda.
İki, doğru.
2 yıl deyip duruyorum ama.
Yani şimdi şöyle 2020'de o pandemide geldi ilk konuk şef olarak. Sonra 2022-23 sezonda gene konuk şeflik yaptı. 23-24'ten itibaren evet dediğin gibi sanat yönetmeni ve daimi şef olarak görev alıyor.
Evet.
Carlo'yla da bu ilk turnemiz. Tabii o da bir başka bir deneyim.
Evet, evet. O da heyecanlı.
O da heyecanlı. Onun da böyle bir orkestrayla bu kadar esasında 7 günde 5 konser yoğun bir program. Yani boşluk yok.
Evet, çok.
İşte her gün aşırı konser yapıyorsun. Carlo'nun da biz tabii merak ediyorduk şimdi. Onun da bizim için yeni bir insan.
Tabii.
Ama şu ana kadar gayet iyi gidiyor. Kendisi de çok profesyonel. En azından her konser için hazırlıklarını yapmıştı ve zaten provalarda bu belli oldu. Şimdi de onunla beraber geziyoruz. Tabii ki bir şaşırdığımız noktalar oluyor. Çok sessiz bir insan esasında. Yani sakin bir insan.
Evet, çok sakin.
Turnede de merak ediyordum hani ne kadar heyecanlı olacak, olmayacak mı acaba? Ama sonuçta sakin, heyecanlı büyük ihtimal içinde yaşıyor ama gayet bak profesyonel.
Evet.
Valla onlar turnelerimiz olacak. Yani işte dün Zeynep Hanım'ın söylediği gibi planlarımız var.
Evet.
Bir de CD var. İşte arada 25.
Hı.
yılın içinde çıkacak olan.
Evet.
Onun da son rötuşları yapılıyor. Basım aşamasında yani basılıyor.
Hı hı.
Bizim hedefimiz bu. Bugün konsere yetiştirmekti ama işte olmadı.
Bazen olmaz.
Bazen olmuyor. Onu da herhalde döndükten sonra işte hem yurt dışında hem yurt içinde Tanıtıp şey yapacağız, dağıtıma çıkaracağız.
Evet.
Carlo ile gayet keyifliydi yani işin sonunda.
Evet.
Turne iyi geçti.
İstanbul'u da Carlo sevdi bence. İstanbul'da Carlo'yu sevdi. Zaten orkestra Carlo'yu çok çabuk kabullendi diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü Sasha 11 yılda mı? 11 yıl Bifo'nun başındaydı.
Evet, kalmıştı.
Daimi şefti.
Uzun uzun.
Uzun uzun bir Sasha dönemi.
<laughs> Evet.
O da çok başarılıydı.
Evet, evet.
Ama bir kan değişimi gerekiyordu neticede.
Tabii. Ya esasında dediğin doğru, kan değişimi iyi bir şey. Çünkü bir süre sonra hani böyle ilişkiler gibi de olabiliyor ya da başka bir hani hep aynı şeye gidiyorsun. Yani ekleme yapman lazım.
Evet.
Bir yerden sonra da karşılıklı olarak teşekkür etmek gerekiyor.
Evet.
Yani zorlamamak lazım.
Her şefin orkestraya kattığı da ayrı bir meziyet vardır, ayrı bir tarz vardır.
Var.
Dolayısıyla orkestra için büyük avantaj ne kadar çok şefle çalışırlarsa.
Tabii yani düzenli olarak aynı şefle ama farklı şeflerle çalışmak onlara dediğin gibi hem teknik olarak hem bakış açısı olarak hem ses olarak bir sürü şey katar. Tabii bir şefe çok uzun süre çalışınca onun tarzını benimsiyorsun. Yeni bir şefin gelmesinde ilk başlarda bir uyumsuzluklar olabilir ama zaten iyi bir orkestra, yani iyi bir müzisyenseniz ve iyi bir şefse bunu nasıl profesyonelce çözmeyi biliyorsa zaten bu sorunlar hemen ortadan kalkıyor ki Carlo'yla da öyle oldu.
Evet. Evet, Carlo ile çok çabuk anlaştıklarını ben zaten hemen bir iki konser sonra artık orkestranın içerisinden de pek çok arkadaşım var.
Hmm. Aa, tabii doğru, doğru, doğru.
<laughs> Onlarla da arada görüşüyoruz, konuşuyoruz. Her konserde de mutlaka zaten sonrasında görüşmüş oluyoruz.
Evet.
O yüzden biliyorum yani hepsi çok seviyorlar Carlo'yu.
<laughs> Aynen.
Evet, akşam bizi muhteşem bir konser bekliyor.
Evet.
Gerçekten heyecanlıyım. Yani bu turnenin haberi geldiğinden beri hani bir konseri, Bifo'yu yani yurt dışında dinlemek. Biraz önce, daha doğrusu dün akşam Zeynep Hamedi yemekte demişti ki Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası'nı İstanbul'da dinlemek bir sevinç, yurt dışında dinlemek gurur dedi. Çok haklı Zeynep Hanım, Zeynep Hamedi. İstanbul'u ve sevinçle gidip dinlediğimiz konserleri yurt dışında olunca gururla dinliyoruz. Çok da büyük ilgi var, sold out oluyor konserler, ayakta alkışlanıyor. Daha ne olsun? Aydın, hani senin özelinde, yani sana hitaben tüm 80. yaşını da geride bırakan hem Borusan Holding'i tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası için, Borusan Müzik Evi için, Borusan Contemporary için neticede sanata çok büyük katkıları var. Hem Türk sanatına hem dünyadaki sanatı İstanbul'a da getiriyorlar. Müzik Evi'nde de harika konserler dinliyoruz. Onun için de ayrıca teşekkür edeyim. Ve böyle ülkemizin bayrağını, öyle denir ya, bayrağını yurt dışında böyle gururla dalgalandırdığınız için de ayrıca çok teşekkürler. Yani gururlanmak güzel bir şey. İnsan kendini iyi hissediyor gerçekten. O yüzden ayrıca çok mutluyum.
Ben teşekkür ederim.
Yani tüm bunları böyle defalarca anlatıyorum belki ama çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Biz de teşekkür ederiz size destekleriniz için. Ve dediğim gibi de müziğin bu birleştirici gücünü de inşallah bu gece de sahnede takipçilerimize iletebileceğiz. O yüzden herkese sevgiler.
Evet. Şimdi Carlo'nun yanına gidelim mi? Carlo Tenan'ın daimi şefimizin yanına.
Olur olur.
Çünkü onlar provadalar. Belki onunla sahne üzerinde de birkaç soru sorup onun duygularını da almak istiyorum. Çünkü onun da Bifo'yla ilk turnesi. Bakalım neler diyecek. Evet, şimdi yanımızda Carlo Tenan var. Biliyorsunuz Carlo Tenan 2 yıldır Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası'nın daimi şefi. İstanbul'da nefis konserler verdi. Ve bu kez Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası'nın bu turnesinde, İngiltere turnesinde Bifo'ya eşlik ediyor ve muhteşem konserlere yine burada da imza atıyorlar ve dakikalarca ayakta alkışlanıyorlar. Şimdi Carlo ile hem bu İngiltere turnesini konuşacağız hem de son 2 yılı, İstanbul'da geçirdiği 2 yılı da değerlendirmesini isteyeceğim. Congratulations for Borusan İstanbul Filarmoni Orchestra United Kingdom tour and very excited for me and for, of course, Turkish people and, of course, BİFO.
Thank you. Yes,
How do you feel about being in London with the BİFO in the tour?
I'm very excited because it's an opportunity for us to share our music, our sound, our energy, and our repertoire, because we play the masterpieces, classic masterpieces, but also Turkish composers, music of Turkish composers. So it's a pleasure to be here.
Yes, okay. You gave many concerts in your career. How would you describe the UK tour experience with BİFO?
I think, yes, we are growing up together, step by step. Every single concert we play in different way, because we change the acoustic as well. And so it's a challenge that we are winning. It's very, very important for orchestra to play on tour, because we have to change every time our way to play, and also we have to adapt to new acoustic. And so for the musicians it's very important, because they have to listen each other in different way every time in different venues.
Yeah. And last question. You have spent 2 years with BİFO Istanbul. How was it like? What do you want to say about those 2 years?
<laughs> I'm very happy because every time we play and they play with such energy and passion that you can feel also the audience every time is overwhelming response, because the energy of the musicians, it's immediately that something that audience can feel. And for me, these last 2 years were very, very, very good experience.
And because they are very collaborative and they want to play the music in a deeply way. And so it's very important because I said sometimes that we are like researchers. We have to find something in the deeply, something that evokes the spirit of music. It's not playing the notes or the concerts. It's something very, very inner to our spirit. And I think in 2 years we <laughs> have done many, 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 many things.
Yeah. Thank you for interview and thank you for UK tour and of course thank you for 2 years in Istanbul. Thank you so much.
Thank you very much. Thank you very much.